Sen baharsın şu gönlümün kışına. Uzat ellerini, şu gönlümden kışı al. Çizebilsem her güzelliği kaşına, varacaksam sana sonunda, alırım en güçlü orduları dahi karşıma. Düşesim var sana her telinden. Neşen ayaklarımı keser her yerimden. Haberin var mı sana dair ilmimden? Taşıyorum sevdanı, herkes bir haber gemimden. Kaçmam hiç, beni yakan elem ve kederinden. Kalbim bir seni sever, bir sana kaderim der. Zehir de olsa içerim, korkmam kadehinden. Bana ne sorarsan sor, bir seni bilirim ben. Şimdi hiç düşmeyeceksin yakamdan. Sevdan üşütür beni bazen, bazen yakar da. Tutunabilsem sana tutunurum bir tek. Bir tek sen düşme hiç bu gönül yakamdan. Taşırım bir ömür, şikayet etmem yaramdan. Sen koy buzları, sen koy, bende yanarlar. Sen bende hem cansın, hem kor yanardağ. Yoksan yanar evim, ocağım, yanardam. Beni bırakıyorsun hem nurda hem narda. Ayırmasın Rahman, meftun olduğum yardan. Eksik kalan yerimi, yanımı sen tamamla. Beni kimseler anlamayacak belki, sen tam anla.